Başladın? Evet sevgili dostlar, sevgili annemin yardımıyla kaç gündür keseceğiz arkadaşlarım. İşleri güçleri var. Bir şekilde.
البركة قصة.
Evet. Taş kesimi yapıyoruz. Hayır oğlum.
ذلك الضفير ودني.
Evet arkadaşlar, yakından göster kızım, yaklaş.
إيه.
Yakındım zaten.
Yakın görünüyor mu ne oldu?
بس.
Evet.
Evet, böylece iki taşını da kesmiş olduk.
فلتي.
Tüpümüzü de kapatıyoruz. Zımparamız nereye gitti?
كياتي عل.
Evet. Şöyle bir düzeltme yapıyoruz. Hayırlı olsun Tuzo'ya. Tamam kızım, kapatabilirsin.